Gel gel, beğendin mi?
Ay güzel ay, öpücük sen, öpücük sen, paparaj, paparaj, güzel ay, dansaj. Güzel dansaj.
Nasıl? İyi değil mi?
Ay, ay, ay.
Hadi şerefine.
Ay güzel ay. Ay, ay sen ay, takımatsu, ay, güzel ay, öngüm, çenaj, alnaj, saçlaraj, anaj, buraya kelaş, etaş, yakışaj, kumatsu, kumatsu.
Hay hay dur, elleme elleme dur oğlum.
Ay,
Ana! Ulan helaya bile gelsek onu bile bildireceksin hemşerilerine ha!
Aman Yakup ağam, siz bizim güzide iş adamlarımızdansınız.
Hayır ha!
Size böyle şey yapar mıyız?
Yaparsın, tabii yaparsın. Sizin gibi müdür takımları adamın anasını, danasını bile satar ha!
Kuli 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 kuli.
Ulan oynama lan kulağımla, dur lan!
Fın fin.
Lan bu da Japon'un sulusu lan! Oynama ulan, oynama! Tövbe! Tattık ha! Mai, uy, mikai, al, dozo!
Hanımefendiciğim, iyi akşamlar diliyorum efendim. Ha Takatuka'ya diyorsun ki yarın 10'da alacağız onu.
Tamam, yarın saat 10'da.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar hanımefendiciğim.
İyi akşamlar.
Ula ne akıllı bu Kayserili Yakup'a! Bak herife dansöz oynattırıp tab edi. Japon mes olmuş.
Hu hu hu, Sagarimatsu, Takamatsu, Sastambakatsu, Abudukuru, Poposki, Koporski, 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 Yodoski, Kuburukuru, Kunis, Anjisan.
Ula tez açın telefonu, Zurniye göndersin birkaç tele taksi. Bak daha hiç akıl etmedik onu.
Etmedik onu.
Etmedik onu.
Hay! Ne bok yese bunu yapacağız, 22 milyar var ortada ya. <laughs> Hay hay hay! Ulan ulan! Bana bak lan, bir tane delik kaldı bende, gel yer değişelim seninle. Uy. Uy. Yeah.
Bay Takatuka-san'la görüşmek istiyorum, saat 10'da randevumuz vardı.
Hey, randevumuz vardı.
Randevumuz vardır.
Şu anda arkadaşlarıyla havuz başında kahvaltı ediyorlar.
Yürüyün.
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 Eyvah eyvah!
Tekmaj! Delaj, dalaj,
Bravo! Hadi, hadi! Kalksana hadi!
hey, hey, hey!
Hadi kalksana lan! Ulan kalksana, yürü!
Kalkaş, kalkaş, makaramatsu! Yakaş! Yapma, yapma! Anjin-san, dozo, dozo, makaramatsu!
Güle güle.
Hey! Flash! Hoşçakalın! Bir de topukaj.
Çok güzel yendin adamı be!
Japon oyunu yaptım ona.
Ha!
<laughs> İşte oraya durlar.
İşte oraya durlar.
İşte oraya durlar.
Bak hele, bak bak bak.
Günaydın.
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 Hazırsanız gidelim, saat 10 oldu.
Saat 10 oldu.
Saat 10 oldu.
Hay hay, peki gideceğimiz yer çok uzak mı?
Biraz ileriye, deniz kenarınadır.
Deniz kenarınadır.
Deniz kenarınadır.
Tamam o zaman hadi bir an önce vakit kaybetmeden gidelim, hadi kalk.
Takatuka hanginiz burada?
Ne olacak anacığım?
Bizi Zurnik gönderdi, o Japon'la güreş tutacakmışız.
Aa! Ben burada kalıyorum.
Peki tamam, hak etti bunu, hadi.
Tavuşu, koro, toka.
Hadi. Takatuka sen burada kalıyor, sizinle ben geleceğim.
Yetkili misin?
O hem de ne biçim!
O zaman gidelim.
O zaman gidelim.
O zaman gidelim.
Öyle, bak hele bak hele.
Mister!
Ne?
Sen Japon güreşi biliyor musunuz?
<laughs> Gelin mindere de göstereyim.
Öyle mi?
Aa! Kim bu be? Kız ben seni unuttum.
Biliyorum. Abla, beni de bekleyin, ben de geliyorum.
Gel anacığım, gel sen de.
Bana bak Japon, ben seni bir yerlerden çıkartacağım.
Beni baştan çıkar.
Merhaba Mahmut abi. Eyvallah.
Aa! <laughs> Seni şimdi tanıdım, Mahmut ablasın sen.
Sen beni nereden tanıyorsun kız?
Aha, ben Mehmet be! Hani dönme dolaptaki.
Ay sen! Kör olma Emi! Kız seni Allah kahretmesin.
<laughs> Abi be, sen niye bu kılıkta dolaşıyorsun?
Ekonomik be hayatım. Bu devirde ev geçindirmek kolay mı? Liberal ekonomi yapıyoruz biz de, ne yapayım?
Merhabalar. Ne boş ver, takma, tamam tamam. Ha.
Nasılsın?
İyi.